<laughs> Devam et paşa. <laughs> Ben de sus. Kept a sexy lady baby. I like to mobile, I like to bubble, I like to bubble, I like to bubble, I like to bubble, I like to bubble. E, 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 e. Evet, şimdi Ömer'de kamera. Evet. Evet Ömer. E, bugünkü düşüncelerin yirmi bir Aralık'ta düşünce yirmi bir Aralık düşüncelerin nelerdir? Evet, seni dinliyoruz.
Mayaları sikmeye gittik bugün.
<laughs> Herkes Şirince, herkes Şirince'de toplandı.
<laughs>
O haksızlık mı?
Haksızlık, yalan söylediler.
<clears throat> Son oldu biliyor musunuz?
Dayak yedi. Dayak yediler.
Maya tutmadı değil mi? Mayası tutmadı Maya'nın.
Tutmadı.
Tutmadı. Doğru. E Ömer, evlenecek misin büyüyünce?
Evleneceğiz.
Kaç yaşında evlenmeyi düşünüyorsunuz?
yirmi beş.
Ha, yirmi beş yaşında. Ya on sekiz olursa?
<laughs> Olamaz.
<laughs> Ya on dokuzda da bir tane evlatlık çocuk olmuş.
Olamaz.
Olmaz mı?
Olmaz.
Her şeyin bir yararı vardır. Ya olursa?
Her şeyin bir yaşı vardır.
Orası da öyle, doğru. Güzel laf soktum birader. Neyse. Ee. <clears throat> Kaç kardeşsin?
Ne e'si? altmış iki.
altmış iki mi? altmış üç style yap.
Altmışlarla senin ananı, babanı, soyunu, sopunu, teyzeni, yengeni, ilimini, bilimini, dilimini, hürriyetini, cürriyetini an altmışlarla anana kayarak siksin. Hadi kuzu kere futbol takolla yaka.
Woo! O da benden girdi. Yok. E, e. O da benden girdi. Burası <laughs> Burası Burası kırk beş Manisa. Herkesi siker, biter, iter. Ey ey. Bu Turgutlulu, ben Manisa. Ey. E, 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 e. Burada adımlar duyulur. Attığın adımlar duyulur. Biz de burada Manisa. Biz beyaz çorap giyeriz. O. <laughs> Bu da benim amatör rapçi. Ben de bir bok değilim de. Bakmayın ya. Biraz güldürelim dedik sizi be ya.